Geçtiğimiz Cuma günü dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümü mezunu Nilay İşlek ve kendine ait Fotoğraf ve Görsel Kültür Atölyesi'nin öğrencileri sergi, sunum ve sohbet için Marmaris'e gelmişti. İşlek öğrencileriyle birlikte ağır konulu sergisini Kamil Dürüst Fotoğraf Evi'nde açtı. Açılışa birçok fotoğraf sever de katıldı.
Geliyorum, kesiyorum. Sizin öğrencileriniz ağır sergimizi hafif bir şekilde kesiyoruz.
İşlek, İzmir'de bulunan Fotoğraf ve Görsel Sanatlar Atölyesi'nin çalışmaları hakkında bilgi vererek ağır konulu fotoğraf sergisinde yetmiş fotoğraf bulunduğunu ve serginin oluşum aşamalarını anlattı.
Her yıl yaklaşık kırk öğrencimiz oluyor ee, ve yıl sonunda bir projeyle çalışmaları sonlandırıyoruz. Bu öğrenci profilimiz her yıl değişiyor ama hani uzun süre devam edenler de var. Ee, ağırı, e, ağır teması hani her anlamda ele alınabilir e, ve zaten sanatçılarımız da e, fotoğraflarında kendilerine ağır gelen konuları ele aldılar ve fotoğrafladılar. Ee, yani e, fotoğraflarda da gördüğünüz gibi hani her, her alanda e, ağırı görüyorsunuz. Aşkta ağır, e, sokakta ağır, eğitimde ağır, e, diyelim ki ölümün ağırlığı, birçok konuyu kendilerince yorumladılar.
Fotoğraf sanatçısı olmak için öncelikle sanat hakkında bilgi edinmek gerektiğine değinen İşlek, fotoğraf çekmek için fotoğrafla ilgili okul okumak gerekmediğini belirterek fotoğraf sanatçısı olmak isteyenlere tavsiyelerde bulundu.
E, bol bol kitap okumalılar, e, sanatla ilgili fikirler, e, felsefe, sosyoloji bu gibi dallara ilgi duymalılar. E, daha sonra en azından fotoğraf bağlamında ele alacak olursam e, bol bol fotoğraf çekmeliler, gözlemlemeliler, e, gözlemlediklerini yorumlayabilmeliler. Bir süre sonra zaten artık hani ürettikleri sanat bağlamında ele alındıktan sonra da herhalde biz onları sanatçı olarak isimlendireceğiz.
İlk kez bu fotoğraf sergisini bir Haziran'da İzmir'de sergilediklerini belirten Fotoğraf ve Görsel Sanatlar Atölyesi öğrencisi fotoğraflarını çekerken heyecan duyduğunu ifade etti.
Bize ağır gelen, hayatta ağır gelen şeyleri çekmeye çalıştık. Ee, benim ilk katıldığım sergi çok heyecanlı bir süreçti. Kızın bakışları bana çok ağır geldi. Sanki annemden ayırmayın beni, korkuyorum bakışlarınızdan gider gibiydi biz ona bakarken. O bakışı yakalamaya çalıştım.
Atölyenin diğer bir öğrencisi olan Sema Yılmaz, öğrendiklerimizden ve yaşadıklarımızdan ağır gelenleri fotoğrafladık dedi.
Burada da on yaşında, işte on iki yaşında doğuda e, biliyorsunuz çok e, çocuklarımız küçük yaşta evlendiriliyor. Küçük gelinlerimiz var. Bu beni çok rahatsız ediyor çünkü ben de bir anneyim. E, ağır fotoğraflarımdan biri de e, böyle bir fotoğraf oldu. E, küçük gelinleri fotoğraflamaya çalıştım. Bu konuya değinmeye çalıştık.
Fotoğraf atölyesi öğrencisi Aliye Erkurtulgu ise kendi fotoğrafında güncel bir konuyu kurguladığını belirtti.
Ee, kendi yenim.
Onun yaşı geliyor ve şu an görüyorum, bir çantayla sembolize etmek istedim bunu. Ayrıca rakamlarla ne bir tahtaya yetişebilmesi, ne bir şey. Ya bunun ağırlığı altında ezilecek bütün çocuklar. Ben de onu göstermek istedim.
Kamil Dürüst Fotoğraf Evi sorumlusu Şiir Dürüst, sezonun ilk fotoğraf sergisi olduğunu belirterek on beş gün boyunca sabah on ile öğlen on beş otuz saatleri arasında açık olacak olan ağır konulu sergi hakkında düşüncelerini ifade etti.
Günümüz şartlarında kimi zaman e, bir rüzgar insana ağır gelebilir ya da bir çocuğun oyuncağını kaybetmesi ya da insanların iş konusunda her konuda bulutlu bir hava bile bir bazı gün insanlara ağır gelebilir.
Ardından İzmir'den gelen fotoğraf sanatçıları için Kamil Dürüst kütüğe nişan çaktı.